Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 yıldır sürekli yaptığım şekersiz çilek reçeli tarifini vereceğim. Yanımda olan, benimle olan takipçilerim ve abonelerim biliyorlar. Kısa sürede sağlıklı şekilde 22 kilo verdim. Şimdi de o süreçte yaptığım bütün tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Nefis bir çilek reçeli olacak bu. Öncelikle çilekleri suya koydum. Biraz sirkeyle beklettim. Ortalama 20 dakika kadar. Şimdi o sirkeli sudan alıyorum ve saplarını ayıklıyorum. Eğer sapını kökten alabilirseniz güzel. Eğer alamazsanız bıçakla o sert kısmını kesin derim. Reçelimiz tertemiz olsun. Şimdi bol suyla yıkayacağım. Ben video arkasında temiz lavaboma döktüm ve bol bol yıkadım çileklerimi. Size böyle gösteriyorum. Çok iri olanları ikiye bölüyorum. Eskisi gibi hepsi aynı küçücük olan çileklerden bulamadım. Sert reçellik çilekler vardır bilirsiniz. Şimdi artık pişirmek üzere tencereme koyuyorum. O kadar güzel bir çilek ki sıkıca kapatın, beni izleyin şimdi video sonuna kadar. En az 6 ay tüketebilirsiniz. Bolca yapın derim bu reçeli. İlk bir denersiniz, sonra zaten eminim her sene yapacaksınız. Yine iri olanları mümkün oldukça böldüm. Şimdi kapağı kapatıyorum ve kısığa yakın ateşte 5 dakika kadar kaynatacağım. Hafif sulanmasını sağlayacağım. Ben geçen hafta da çilek reçeli yaptım ve videoyu çekmiştim. Telefonun hafızasını boşaltırken bütün videolarım da gitmiş bir hatayla. Onlar daha küçüktü, hatta daha az sulandı o çileklerim. Şimdi bu hafta da bu çileklerle yapıyorum. 2 kilo çilekle yapıyorum bu reçeli. 5-6 tane şimdi karanfil attım. Bir tane de tarçın çubuğu. Tarçın çubuğu şekeri çok dengeliyor. Yani bu reçeli yediğinizde meyveden gelen şekeri daha az alırsınız ve vücudumuzdaki şeker daha az yükselir. Tarçın gerçekten bu konuda koruyucudur. Her reçelime koyarım. Daha sonra o tarçın çubuğunu alacağım ben. Zayıflamak isteyen, kilosunu korumak isteyen ya da tarçın lezzetini sevenler mutlaka reçellerine koysun derim. Bakın çilekler 5 dakikada ne kadar su verdi. Geçen haftada yaptığım çileklere oranla daha büyükler. Sizin de su miktarı değişecektir, onu anlatacağım. Güzel bir şekersiz çilek reçeli yapmak istiyorsanız lütfen izlemeye devam edin.
Şimdi kaynamaya başladı ufak ufak. Ezmemeye çalışarak karıştırıyoruz. Hatta tahta kaşıkla yapacaktım. Tahta kaşıkla biraz eziliyor çilekler. Size de göstereyim diye ara ara karıştırıyorum. Kesinlikle sık karıştırmaya gerek yok. Şimdi köpüğünü biraz daha azaltmak için Hindistan cevizi yağı koydum kaşığın ucuyla. Tereyağı da koyabilirsiniz minicik. Köpüğü oldukça azaltıyor. Hatta şekerli reçellerde çok köpük olur bilirsiniz. Onu hemen söndürüyor. Koymak istemezseniz de koymayın, sıkıntı yok. Reçelim şu anda orta ateşte kaynıyor. Unutmadan söyleyeyim, kısıkta değil. Normal orta ateşte kaynatıyorum. Şimdi 20 dakika kadar geçti. 15-20 dakika diyeyim size. Çileklerim yumuşadı. Artık ocağın altını kapatacağım. Chia ilavesi yapıyoruz. Bu reçellerde kıvamı chia tohumu sağlıyor. Bütün büyük marketlerde var. Çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Chia'yı ben normalde 2 kiloya 4 kaşık koyuyorum bu şekilde. Şimdi bir karıştıracağım. Çok sulu oldu ya bu çilekler. Bakayım bir 10 dakika kenarda kalsın. Chia'nın şişme ve kıvam verme özelliği var. Bir yemek kaşığı daha koydum. Bu defa kıvamı ayarlamak için 5 yemek kaşığı koymuş oldum. Chia mükemmel bir kalsiyum ve vitamin deposudur. Yani Google'a girin, chia tohumunun faydalarını bir okuyun. Bir paket alırsınız, uzun sürede kullanırsınız. Özellikle yoğurtlarınıza ilave edin. Buzdolabında bekletin, göreceksiniz puding gibi oluyor. Yoğurda biraz da tarçın, bir iki de kuru meyve ekleyin. İşte size mükemmel bir ara öğün olacak. Hafif ılındı ve şimdi bal ilavesiyle tatlandıracağız. Çilek tek başına tatlı olmayacak, çok sevmeyiz öyle. 3 yemek kaşığı bal bu 2 kilodan hazırladığım reçele çok iyi geliyor. Yine siz koyduktan sonra bir tadına bakın. Belki 4 kaşık koymak istersiniz. Dolu dolu 3 yemek kaşığı koydum ben. Eğer bal alerjiniz gibi çok seyrek olan bir durumunuz varsa o zaman ya bir tatlandırıcıyla ya da üzüm pekmezi gibi güzel bir doğal tatlandırıcıyla da tatlandırabilirsiniz reçeli. Şimdi bu reçelin çok az dayandığı gibi bir söylenti var. Ya benim yapış şeklimden. Ben geçen yıl 6 ay boyunca reçellerimi tükettim. Çünkü şimdi göreceksiniz konserve gibi sımsıkı kapatacağım ve buzdolabında saklayacağım. Kavanozu açtıktan sonra da bir haftaya kadar buzdolabında tutabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Açtıktan sonra tabii ki ömrü kısa çünkü şekersiz bir reçel.
Henüz tam soğumadığı için kapakları iyice sıktığımda konserve gibi oldu. Ancak bıçak yardımıyla açabildim. O nedenle de aylar boyunca saklayabildim. Buraya kadar izlediyseniz videomu lütfen beğenmeyi ve bir çiçek bile olsa yorum bırakmayı unutmayın. Hatta arkadaşlarınızla da paylaşın isterim. O zaman benim daha çok kitlelere ulaşmamı sağlarsınız. Kanalımda buna benzer diyet, kek, kurabiye, pasta, mercimek ekmeği gibi birçok farklı tarif var. Diyet ve sağlıklı tarifler kategorisinde hepsini bulabilirsiniz. Zayıflama sürecimin olduğu bir kategori de var. Oraya da beklerim sizi. Şöyle bir göz atın. Ayrıca normal kurabiye ve böreklerim de mevcut. Kanalıma girip baktığınız zaman hangisini severseniz onları yapabilirsiniz. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. Instagram'a da beklerim. Reçelimiz hazır. Mis gibi sağlıklı reçelimiz, hem de chia sebebiyle de kalsiyum deposu. En güzel, en sağlıklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.